Merhaba. Yaz döneminde özellikle artan bağırsak enfeksiyonları konusunda birkaç pratik bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir de yeni güncel bilimsel verilerden size bilgi vermek istiyorum. Norovirüs bildiğiniz gibi özellikle bağırsak enfeksiyonu bulgularıyla ön planda seyretmekte. Bulantı, kusma, karın ağrısı, ateş, kas ağrıları gibi enfeksiyon bulgularına neden olmakta ve bazen de ağır seyredebilmekte. Ee, özellikle pandemi döneminde e, bu alınan tedbirlerle ilişkili olarak sıklığı azalmış olsa da son zamanlarda Avrupa ve Amerika'da norovirüs enfeksiyonu sıklığının arttığını biliyoruz. Aslında bilinen bir tedavisi yok ama sıklıkla ne görüyoruz son zamanlarda? Kusma, ishal, ateş bulgularıyla seyrettiğini biliyoruz. E, bu açıdan e, belki bir uyarıda bulunmak istiyorum. Gene özellikle yaz aylarında e, norovirüs dışında da özellikle enterovirüslerin e, gene sıklıkla bağırsak enfeksiyonu bulgularına neden olduğunu, bazı tiplerinin döküntülü hastalık bulgularıyla seyrettiğini biliyoruz. Ee, özellikle hani bu bulgular her ne kadar e, masum da olsa, vücut kendisi bu tür problemleri sınırlandırabilse de özellikle dirençli seyreden ateş, e, kanlı e, gaita ve gaitada yoğun mukus bulgularının olması biraz daha ileri değerlendirme gerektiğini sizlerle paylaşmak istiyorum.